Merhaba arkadaşlar, bugün ilk kurumsal denememe girdim. Birgül Sarmal'ın yapmış olduğu deneme. Ama ben kalitesini öyle güzel bulmadım. Biraz orta ya da kolay gibi geldi bana. Bundan 90 net yaptım arkadaşlar. Türkçe 36 doğru, 3 yanlış, 1 boş geldi. Şöyle göstereyim. Bir yanlışım şu soru. Bir boşum da dil bilgisiyle alakalı. Geriye kalan dil bilgisi sorularını doğru yaptım. Şurada da iki yanlış da yan yana çıkmış. Bunun dışında da yanlış yok. Böyle de 36 doğru, 3 yanlış, 1 boş geldi. Sosyali kötü yapmışım. Ama nasıl kötü yapmışım onu göstereyim. 13 doğru, 5 yanlış geldi. Tarihi mesela ben 1-2 işaretlemişim, cevap 1-2-3. Ben 1-2 işaretlemişim, cevap yalnız 1. Hep böyle bazı öncülere eleyip elememekte arada kaldım. Öyle. Mesela coğrafyada şu soru aslında yapılırdı. Basit de bir soruydu. Uzun zamandır çözmediğim için, herhangi bir TYT denemesine katılmadığım için sosyal çözmeyi cidden unutmuşum. Tarih 2 doğru 3 yanlış geldi. Coğrafya 2 yanlış 1 doğru geldi. Ama arkadaşlar felsefe full 5'te 0. Din de full 5'te 0. Zaten kurtaran beni onlar oldu. Böyle de 13 doğru 5 yanlış gelmiş oldu buradan. Matematik 36 doğru 2 yanlış 2 boş geldi. Matematiği bence çok kolaydı. Bir şu büyük ihtimal dikkat eksikliğinden falan olmuş olabilir şu soru. Başka. Şu soru güzel bir soruydu. Uğraşsaydık yapardık. Büyük ihtimal. Ama güzel soru, isterseniz bakmak isterseniz. Şu sorunun nasıl yapılacağını unuttum ya. Normalde bu böyle sıralama sorusuydu da. Mesela ortaya 9 gelmesi lazım en büyük olduğu için. Geriye kalanlar mesela 9 da gelmeyebilirdi. Doğru. Burada bir hata yaptık ama 9, 8, 7, 6, 5. Bunda bir şey gelecekti. Eksik yaptım bunu. Hatırlayamadım. Bir boşum buradan çıktı. Yanlışımı da göstermiştim. Buradan bir yanlış çıktı. Şuradan bir yanlış. İki yanlış buradan. Bir boş bu kombinasyon permütasyon sorusundan. Geometride ise hepsini doğru yaptım. Sadece bir tane bunda boşum var. Bunda da ikizkenar yamağı daha geçmemiştim. Çalışmam yoktu.
Onun dışında böyle 36 doğru, 2 yanlış, 2 boş. Feni ben ne zamandan beri çalışmıyordum. Şuraya 5 gün sadece böyle okuma yaparak, tekrar yaparak hiç de soru çözmedim. Bir tane soru bile çözmedim. 13 tane soru işaretleyebildim. 9 doğru, 4 yanlış çıktı. Şuna dikkat eksikliği olmuş. Mesela burada balığı vuramayacağını anladım da. Altına nişan almalıdır. O an üstüne nişan almalıdır. <laughs> Arasında kalmışım. Dikkat bozmuş orada. Onun için yanlış yapmışız bu soruyu. Şöyle güzel bir şey sorusu vardı. Hava basıncı ile alakalı kaldırma kuvveti. Onu doğru yapmışız. Dalga sorusunu doğru yapmışız. Şunu riske atmak istemedim. Hareket sorusunu boş bıraktım. Şurada da öz kütle sorusu vardı. Bunu doğru yaptık. Yani 3 doğru 1 yanlış geldi fizik. Yani şimdilik iyi. Daha yani çalışmış olsaydım zaten çok iyi gelirdi. Çalışmamıştım. Kimyada kimyasal türler arası etkileşimleri çalışmamıştım. Boş bıraktım. Şu sıcaklık falan ona, mol falan onlara kimya eksiğim baya fazla. Derişim mesela sorusu. Şu soruyu yaptım. Asit baz etkileşimleri çözeltiye gelince. Şu zaten kolay bir soru. Şeyle etkileşimle alakalı şey kimyasalların neydi? Semboller miydi? Kimyasal maddelerle alakalı işaret filan, uyarı işaretleri bunlar. Onu doğru yaptık. Bunu da izobar hani kütle numarası aynı, proton sayısı farklı ya. Proton sayısı aslında burada. Ben gidip elektron sayılarının proton sayısı yani 18 18 yazmışım. Dedim ki bu aynı nasıl olmaz? Aslında ben yazdıklarım burada elektron sayısı. Proton sayısıyla yerini karıştırdım. Onun için bu soru dikkat eksikliğinden gitti. Yoksa 3 doğru 0 yanlış yapardım kimyada. 2 doğru 1 yanlış geldi o yüzden. Zaten biyolojiden 6 soru çıkıyor. 4 doğru 2 yanlış geldi. Şu konuya çalışmamıştım. Bakacaktım aslında. Tek o kalmıştı biyolojide çalışmadım. Dedim ki boş ver dedim. O da sınavda çıktı bu soru. Şurada şey sorusu var. Mitoz mayoz sorusu. Bunu doğru yaptık. Şurada kalıtım sorusu var. Soy ağacı alakalı. Bunu doğru yaptık. Şurada bu soru neydi ya? Canlıların hani şu trafik düzey falan onlarla alakalı bir şeydi. Bunu doğru yaptım. Şurada ikinci ve üçüncü öncülü doğru aldım. Birinci öncülü yanlış aldım. Galiba burada karıştırdım büyük ihtimal. Şurada da enzimatik tepkime sorusu vardı. Bunu da doğru yaptık. Yani 9 doğru 4 yanlış geldi. Deneme başlangıç olarak güzel. İlk denemem 90 net geldi. Türkçe ile matematik iyi geldi. 36 doğru her ikisi de. Biraz sosyal fen eksiğimiz var. Onu da çalışıp halledeceğiz. Haftaya yine zaten deneme olacağız her hafta. Ben böyle sonuçları paylaşırım kanalda. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.